Merhaba sevgili koçlar. Bugün 14 Ağustos çarşamba Merkür günündeyiz. Ay Akrep burcunda ilerliyor. Gün boyu maddi konulara yoğunlaşabilirsiniz. Özellikle ortak maddi kaynaklarla ilgili çevrenizdeki kişilerle veya ortağınızla bazı tartışmalar ve görüşmeler yapmanız mümkün olabilir. Ancak e, aranızda bazı görüş ayrılıkları olabilir gün içerisinde. E, bu nedenle e, sabırlı olun. Karşınızdaki kişinin düşüncelerine de önem vermeye çalışın. E, bu şekilde özellikle günün ilerleyen saatlerinde, akşam saatlerinde e, anlaşma zemini bulmanız daha kolay olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 14 Ağustos Çarşamba. Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor. Sabah saatlerinde Ay-Mars arasında oluşacak üçgen açı güne oldukça hırslı ve enerjik başlamamıza sebep olabilir. Günlük işlerimiz ve projelerimize bugün daha bir tutkulu şekilde yaklaşabiliriz. Ancak öğle saatlerinde güneş ve ay arasında oluşacak kare açı özellikle karşı cinsle ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimize biraz dikkat etmemizi gerektiriyor. bazı çatışmalar, fikir ayrılıkları oluşabilir. Çok kararlı ve azimli olacağımız için bugün amaçlarımız için kararlılıkla mücadele edebiliriz. Öğle saatlerinde de ve günün geri kalan kısmında da bu etkiler devam edecek. Akşam ve gece saatlerinde Ay-Venüs'te çok güzel olumlu bir açı yapacak. E, bu da e, yoğun ve e, mücadeleli geçen bir günün ardından dinlenmemiz, keyifli ve hoş zaman geçirmemiz için bize çeşitli fırsatlar yaratabilir. Sevdiklerimizle birlikte olabilir, e, güzel organizasyonlara katılabiliriz. Ay-Gece yarısı 00.31'den itibaren boşluğa girecek. Hoşçakalın.